Ha kızım gel bakayım ya. Nedir ya bu sesler? Ne oldu yine?
Yok bir şey babam. Her zamanki Yaren işte. Canım sıktı biraz ama geçti gitti.
Azize Hanım her şeyi biliyordu. Reyyan'ın Hazar'ın üvey kızı olduğunu da her şeyi bile bile yaptı.
Ben bir daha hiç Yaren ablamla oynamayacağım. Beni ağlattığı gibi seni de mi ağlattı? Üzdü mü seni?
Yok ablacığım. Siz yanımdayken beni kimse üzemez ki.
Biz üzülmeyelim diye bir şey gizlemiyorsun değil.
Yok babam. Niye söylemeyeyim, niye gizleyeyim sizden? Ben size başka bir şey sormak için geldim. Ortalık sakinleşene kadar biraz konaktan uzak kalsam olur mu? Yani sen evdesin, iyisin diye içim rahat ama...
Abla nereye? Daha yeni gelmiştin. Ne güzel kalıyorduk birlikte. Gitme.
Sadece birkaç güncük gülüm. Sonra hemen geri geleceğim. Hem zaten ben sensiz duramam ki. Ha babam? Anne? Yani konaktan uzak kalsam gücenmezsin bana değil mi? Sanki seninle ilgilenmiyormuşum gibi darılmazsın.
Kızım.
Zaten fazla duramam. Aklım hep sizde. Ama biraz nefes alsam...
Kızım. Olmaz ya. Ben bırakamam seni şimdi. Ayıramam yanımdan. Ortalık bu haldeyken
Reyyan haklı Hazar Bey. Çok bunaldı. Az buz şey olmadı tabii. Git annem.
nereye gideceksin kızım?
Melike'nin dedesinin köyüne gitmiştik ya. Oraya giderim. Hem Melike de gelir benimle.
Ya orayı bilen başka biri daha var. Sen de biliyorsun kızım.
Oraya değil babam. Melike'nin annesiyle babasının evine gideceğiz. Boşmuş orası. Kimse bilmiyor zaten.
Hey o halde. Ama tek başınıza gitmeyin. Adamlardan biri bıraksın sizi.
Ne zaman gideceksin?
Ee, yarın sabah erkenden gidelim.
İyi tamam kızım.
Sağ ol baba.
Abla şimdi nereye?
Mutfağa gideceğim. Gelecek mi?
Gelmez miyim?
Hadi.
Sen niye izin veriyorsun kıza Zehra?
Uzaklaşsın biraz. Biz de o arada gidip gitmeyeceğimize karar veririz.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.